Haftalardır, günlerdir merakla beklenen asgari ücret rakamı nihayetinde Sayın Erdoğan tarafından açıklandı. %99 zam yaptık diye adeta bir müjde verircesine üstelik açıklandı. Bu ülkede gerçek enflasyonun %200'e yaklaştığını dünya alem biliyor. Çarşıya pazara çıkan herkes, doğalgaz faturası, elektrik faturası ödeyen herkes gayet iyi biliyor ki bu ülkede gerçek enflasyon %200'e yakın. Biz ne dedik? Asgari ücret en az gerçek enflasyon artı refah payı kadar artırılmalıdır dedik. Bunu yapmadınız. Ve milyonlarca insanı gelir kaybıyla, yoksullukla karşı karşıya bıraktınız. Üstelik bunun adı asgari ücret ya. Herkes biliyor ki bu ülkede çalışanların en az yarısı şu anda asgari ücretle geçinmeye çalışıyor. Asgari ücret en az ücret değil. Asgari ücret ülkede neredeyse ortalama ücret olmuş durumda. Bu önemli bir konu. Ve üstelik Sayın Erdoğan'ın bu milleti 85 milyonu sırtında taşıdığı bir yüke, küfede taşıdığı bir yüke benzetmesi gerçekten kabul edilmez. Eğer bu yükün altından kalkamıyorsanız bırakın gidin ya. 85 milyon sizin sırtınızdaki küfedeki yük değildir. Siz kendiniz artık bu milletin sırtına yük oluyorsunuz. Lütfen bir an önce bırakın gidin. Öyle Mayıs, Haziran'ı falan da beklemeyin. İşte meclis elinizin altında, işte seçim yapmak mümkün. Hemen hemen Mart ayında bir seçimi ilan edin ve bir an önce milletimizin bu ızdırabını da bitirin. Ben şu anda Ankara Bala Karayolu'ndayım. Bizim Bala İlçe Başkanımız, Deva Partisi İlçe Başkanımız Efendi Aras Bey'i maalesef kaybettik. Onun cenaze namazına iştirak etmek üzere yoldayım. Buradan Ankara Bala Karayolu'ndan tüm milletime sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum.